Arkadaşlar bu videomuzda Minecraft'ın 3. bölümüne hoş geldiniz. Hardcore serimize hemen buradan giriyorum. En son madende bir evimiz vardı. Orada gelişmiştik. Demir falan almıştık. Bu bölümde böyle madenle daha çok ilgilenmeyi düşünüyorum. Bakalım, bir de ticaret yapmayı düşünüyorum. Evet. Akşam diye biliyorum en son. Yok, sabahmış. Hemen şuradan çıkalım. Ben buraya yol yapmıştım. Da şunu şöyle yapalım. Burayı çit yaparım. Öyle düşünüyorum. Hop. Şöyle yapalım. Bir dakika dur. Şu kalkan çıkartalım. Göremiyorum çünkü. Neyse ya. Oraya onu koyalım. Ama şöyle. Evet arkadaşlar, şunu kırmam lazım. Şöyle yaparsak. Şöyle. Hayır, koyacak blok yok. Şunu koyalım. Bunu da böyle koyalım. Dur bir dakika. Şöyle yapalım hatta. Bunu böyle yaparız. Heh, şöyle kapatırız. Abi bloğum eksik. Bir dakika dur. Tamamdır. Yalnız bana bayağı bir odun lazım. Çünkü ben çit yapmam lazım. Çit için çubuk lazım.
Odun, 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 ağaç bulmam lazım. Çok uzun sürecek ya. O zaman ben bütün ağaçları kesip geliyorum. Evet arkadaşlar, oyunu şu anda burada durdurmak zorunda kaldım. Bakın canım şu anda çok az. Ölürüm diye korkuyorum. Hemen şöyle kazacağım. Ama gir. Buraya böyle durdum şu anda. Bakın şu an meşaleyle. Mecbur burada kalmak zorundayım arkadaşlar. Çünkü canım çok az. Crafting table. Bir tane hemen. Şimdi ne yapacaktım? Buradan şunu al. Şöyle yaptım arkadaşlar. Hemen şuradan gelip yatak aldım. Burada bunu hemen burada uyudum. Bugün böyle yapacağım mecbur. Yoksa şimdi onların ölmesini garantiliyorum. Şunu şöyle yap. Tabii. Evet. Şimdi nasıl yap? Taşım yok. Hı. Şunları da al. Şimdi şuradan gelip hemen şunu yapıyorum. Yok ya dur. Şimdi ben ne yapacaktım ya? Kafam karıştı. Bir tane ocak yapacağım. Tabii kazmadım. Ölmesi lazım ya. Lütfen ölmüş olsunlar. Yoksa hayır arkadaşlar ölürüm. Şimdi hemen bir tane fırın. Şöyle yemek yanımızda olsun. Şöyle yap.
Şöyle. Şu kadar şuraya koy. Bu kadar yeter ya. Hatta dur. Arkadaşlar ne yapacağım biliyor musunuz? Bir tane daha yapacağım. Demirleri ısıtmak için. Bir tanesini ısıtsam yeter bana. Şöyle yap. Bir tanesi yeter. Hadi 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 hadi. Evet. Şimdi ben buraya çakmak yapacağım. Nasıl diyor? Böyle olur mu oğlum? Neyse hemen. Oldu mu? Güzel. Hadi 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 hadi. Bir tane daha koyayım. Evet. Hadi ne olur. Bu bittikten sonra hemen tavuk koyacağım. Bunu koyacağım. Çiğ tavuk. Evet. Şimdi bu da pişsin. Şuradan hemen açayım. Tamam, ışıkla işimiz yok. Şimdi hatta benim oradaki yere kadar kazabilir miyim? Yok ya, hiç uğraşmayalım bence. Tamam mı? O örümcekler hariç. Dur, eşyalarımı alıp hemen gideceğim. Hemen hemen hemen, yoksa olmayacak arkadaşlar. Bitti ya, bitti diye düşünüyorum. Pişmiş. Go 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 go. Çabucak yerime gitmem lazım. Çabuk. Evim nerede benim? Şu anda dur bir dakika. Ya evimi bulamıyorum Allah aşkına. İş olamaz. Doğru ya, benim evim şuralarda bir yer. Evet. Evet. Hey. Tavuk. Senin sayende. Ama yaşayamazsın bu saatte. Onlar da. Eminim buralarda. Ha tamam. Evet. Hayır. Ölecektim. Eğer ki oraya gitseydim ölecektim. Canım çok az çünkü. Hayır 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 hayır. Gir içeri. Uhu. Bir tane creeper patlası, şu anda bittim. Oh, doydum. Şimdilik ben ne yapacaktım? Şunu şununla birleştireyim. Evet tamam, o daha iyi oldu. Şu fırınları koyacaktım ben. Daha fazla fırınım olsun diye.
Daha fazla olunca arkadaşlar daha iyi oluyor. Bir şeyi mesela bir defa koyduktan sonra hepsine yarım saat onu beklemiyorsun. Başka bir şeyler de koyabiliyorsun. Bunun içinde ne var? Bunu koyak o zaman. Evet. Neyse ki bunu bir dakika, bu kapan. Bunu ha bu buna girmiyor mu? Girse çok güzel olurmuş. Şuradan tablo. Ay tuval. Bu güzel olabilir bak. Köylü şeyi vardı. Köylü şeyi geliyorsa nasıl ya? Hayır tamam, düşmüyor sandım. Ya yok, bu değil ya. Benim aradığım bir tane olacak. Heh. Ay heh. Oh. Çok güzel. Neyse arkadaşlar, bu videonun bu kadar. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Hemen uyuyayım ya. Uyuyamıyorum. Neyse. Bu videonun da bu kadar. Abone olmayı, like yapmayı unutmayın. Görüşürüz arkadaşlar.